Herkese hayırlı günler. Yeni bir günden, yeni vlogdan merhabalar. Ben yoğun bir şekilde koştur koştur temizlik yapıyordum. Bayağı bir yorulduğumu fark ettim. Dedim güzel bir takipçilerimle hem hoş sohbet edeyim, hem biraz kahve keyfi yapayım, dinlenmiş olayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün hava Allah'a şükürler olsun. Melikeciğim mumunu da buraya koydum, görsel güzel olsun diye. O da düştü. Şöyle. Gününüz inşallah iyi geçiyordur. Hava gerçekten çok güzel, güneşli, cıvıl cıvıl. Hava böyle güzel olduğunda gerçekten yani yorgun dahi olsam keyfim yerine geliyor. İnşallah sizlerin de günü güzel geçiyordur. Bir yandan da kahve keyfimi yapayım. Vallahi arkadaşlar sizler bilmem de benim işim hiç bitmiyor. Biraz yazlıkları kışlıkları ayırdım. Çünkü havalar bayağı bir güzelleşti, ısındı. Melikeciğimin mumu <laughs> intihar edip duruyor. Şuna yer değiştireyim. Sizleri de vlogsuz bırakmayayım dedim. Böyle hem sohbet edelim biraz hem dinlenmiş olayım. Böyle işte yazdıkları kışlıkları ayırdım. Gardıroplarını düzledim. Çocuklarınkini, bizimkini ayırdım güzelce. Hala da yıkanacak çamaşırlar var. Vallahi en bereketli şey herhalde kirli çamaşır bizim evde. Sizleri bilmiyorum. Hiç bitmiyor gerçekten. Gece gündüz yıkadığım halde bitmiyor yani. <laughs> Bulaşık da öyle. Bak evde çok kişi değiliz mesela, 4 kişiyiz ama gerçekten bulaşık da bitmiyor. Çamaşır da bitmiyor. Aslında işlerim çok olmamış olsaydı biraz dışarıya çıkacaktım çocukları yine ama maalesef işler çok olduğu için dışarıya çocukları çıkardığım zaman evdeki işlerim aksıyor, o yüzden. Evdeki işlerim de kalsın istemedim. Öyle. Birazdan da Allah nasip ederse ütü yapacağım. Herhalde sizlere bahsetmiştim. En sevmediğim iş ütü ama yapacak bir şey yok. Kurtuluş yok maalesef. Şu her işi yapsam da gerçekten ütüyü yapmasam. Keşke bir ütü yapan bir şey üretseler yani. <laughs> Makine falan. Aslında çok zorluğu da yok da sevmiyorum gerçekten, ne bileyim. Belki ütü yapmayı sevenler de vardır. Ama ben her işi yapsam, evi temizlesem, silsem, süpürsem. Yani bulaşık yıkamayı bile ütü yapmayı tercih ederim, öyle söyleyeyim.
Dün kendime bad yapmıştım. Allah razı olsun. İçinizden sevenler, beğenenler de varmış. Allah nasip ederse sizler için bir günde şey yapacağım. O da yine Yozgat'ımıza özel. Yani Yozgatlılar genelde biliyorlar. Patlıcan içi deriz. Patlıcanı güzel güzel haşlıyorum suda. Ama çok ölmeyecek şekilde. Onları böyle dilim dilim doğrayacağım. Güzel güzel. İç malzemesi olarak da domates doğruyorum. Bir demet maydanoz, sarımsak, 2-3 diş, o keyfinize göre. Onun dışında neyi saymadım? Yeşil biber, tuz, az bir şey de su. Bu kadar onun malzemesi de. O da çok lezzetli oluyor gerçekten. Onu da çok seviyorum. Onları da inşallah sizinle bir gün yapmak istiyorum. Hem sizler de görün istiyorum. Gel gel. Gel. Ama kamerayı devirmeyin. Gel aşkım. Orayı zor ayarladım çünkü. Şuradan bakabilirsin. Hadi el salla takipçilerimize.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Tamam. Dur.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Beni düşüreceksin aşkım. Hadi git tamam. Hadi koş.
Destekleriniz için teşekkürler.
Atlamayın. Görüşürüz.
Ay yerim seni canım. Yerim, görüşürüz diyerek. Hadi bay bay.
Burada sizi beklerim.
Ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Biraz sonra sizlerle birlikte büyük bir ihtimal ütü yaparız. Hem sizlerle konuşmuş olayım bari. O ütü yapmanın <laughs> verdiği keyifsizliği sizlerle atlatayım. Keşke bir imkanımız olsa da gerçekten böyle sizlerle böyle karşılıklı konuşarak vlog çekmek daha eğlenceli, daha güzel olur ama işte öyle bir şans yok maalesef. Dur oğlum. Ben şimdilik burada kapatayım. Birazdan devam ederiz.
Merveciğim seni çok özledim. Niye gelmiyorsun bebeğleri Zeynep'le?
Aşkım çok mu özledin teyzeni?
Burnumu sürdüm Merveciğim ama şu mavi düşmek üzere tam ucunda, onu hemen almam gerek. Çünkü kafesin üstüne kaka yapar. Sonra biz de onu ölür, biz de onu kuma gömmek zorunda kalırız. Mezarlıkta onun yanına gideceğiz. Sonra onu üstüne atacağız. Ben onun üstüne su dökeceğim. Susuz bu karın yine ölür.
Sen çok mu seviyorsun Maviş'i?
Evet.
Maviş de kuş bu arada teyzesi.
Ben çok yakışıklı.
Kim?
Ben çok yakışıklı.
Merve teyze?
Merve teyze de çok yakışıklı. <laughs> Ali hiç kuyruğunu çekme, o kadın ölür. Rıdvan'ın abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar herkese.
En son kahve keyfinde kalmıştık gündüz.
Ne yaptın bakayım ne?
Çay keyfinden devam.
Ne muhabbeti yaptın ablalarla?
Normal sohbet ettim. Yaptığım işlerden bahsettim.
Hı hı.
Bugün biraz yazlıkları, kışlıkları ayırdım. Çünkü gardırobunda karışıyorlar. O yüzden.
İyi yapmışsın ya. Kaldırsaydın artık kışları.
Havalar biraz daha yok zaten birkaç parça ayırdım.
Kışlıkları. Hı hı.
Havalar biraz daha ısınınca tamamen ayırırım.
Kaldır tabii. Daha bu saatten sonra fazla soğumaz.
Hem de dolabın içi ferahlıyor, iyi oluyor yani. Elimin altı açıldı.
Ben de arabanı kışlık lastikleri çıkartıp yazlıklar taktıracağım yarın ya. Çünkü kış bitti artık. Arabanın lastiklerini de parçalıyorum. Kışlık kıyafetlere de gerek kalmadı bence ya.
Aynen aynen kaldırırsın, şey yaparsın.
Hava bugün en az 30 derece vardı Bingöl'de.
Teker bezlerini.
Oralarda havalar nasıl?
Maşallah çok güzel hava.
Pelin abla İzmir'de nasıl? Diğer illerde olanlar siz de söyleyin. Yaşadığınız yerlerde hava durumu nasıl? Bugün Ankara'dan da onu da paylaştık. Güzel mesajlar vardı. Melike'nin kızı Adoş'umuz
<laughs> Yerim adaşı. Tatlı ballım benim.
ağlıyor teyzesi için. Siz de izlediniz. Bana ettiği iltifatlar falan. Çok tatlı. Buradan ona da çok selamımız olsun.
Adı Adaşım seni çok öpüyorum prensesim.
Adoş, seni seviyoruz.
Muah.
Sen bizim güzelimizsin biliyor musun? Hadi beraber yapalım.
Rıdvan'a tabii ki aşkım da diyebilirsin, yakışıklım da diyebilirsin. Bana önce özelden mesaj attı. Teyzeciğim diyor, Rıdvan enişteme diyor, yakışıklım diyebilir miyim, kızar mısın diyor.
O da bizim güzelimiz değil mi?
Tabii ki ben hiç kızar mıyım sana prensesim benim.
Canını yerim onu. Şeyde kendi halinde.
Ali.
Ali işte kendi halinde hiç. <laughs> Ekrana bile bakmamış.
Canım adaşım benim. Merve teyzesi gibi konuştu konuştu sonra duygusala bağlamış.
Allah nasıl hemen duygulanır.
Ben de öyleyim. Bir anda hemen gözyaşım burada hazır bekler.
Bir yandan da bir yandan da Aliş'e kızıyor ya Zeynep gibi.
Çok duygusalım. <laughs> Ne tatlı.
Onun Efe'ye kızdığı gibi şunu yapma bunu yapma diye.
Çok tatlı.
Melike de valla iki tane çocuk var. O iki çocukla bir yandan ilgileniyor. Bir yandan bize destek veriyor. Çok sağ olsun mesajlarıyla, beğenileriyle.
Allah razı olsun prensesim benim.
İyi ki var. Bu arada çoktan beri olmayan ablalarımız var. Onlar da eğer izliyorlarsa, iyilerse inşallah iyilerdir. Mesaj atsınlar. Halini hatırını soramıyoruz çoktan beri insanların. İnşallah iyisinizdir.
Aynı aramızda konuşuyoruz da.
En son Seyhan'ın annesi hastaydı.
Aynen.
Bir geldi, ondan sonra tekrar kayboldu. İnşallah kötü bir şey yoktur. Sana da selam olsun buradan.
İnşallah inşallah. Bizi izliyorsan Seyhancığım.
Rabbim hastalarınızda da uzun ömür versin, sağlık sıhhat versin inşallah.
Bizi izliyorsan canım çok öpüyorum seni. İnşallah kötü bir şey yoktur. Dediğim gibi.
Ha, söyle.
Dur oğlum.
Söyle.
Dur kumandayı alayım.
Söyle oğlum hadi. Bir de diyorsun ha. Söyle gel.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve
Bak.
Canını yerim.
Unutma.
Tamam.
Tugay şey gibi bizim aralara kamu spotu yerleştiriyoruz böyle.
Aynen aynen.
Tugay söylüyor lafını ve gidiyor.
Tek bir kelime, başka kelimesi yok.
Onun gibi. <laughs> Aynen.
Oğlum sana karakter.
Sen ne yaptın? Günün nasıl geçti?
Oğlum sus. <laughs> Allah'ım şarkı öğrenmiş bir tane.
Çok tatlı.
Nereden öğrendiyse. Tamam. Sonra söylersin bak rahatsız oluyor ablaların, gördün mü?
Son aşkım.
Ben ne yapayım Hatun, yine yorucu bir gün yaşadık. Valla İzmir'den buraya geldikten sonra rahat ederim dedim de İzmir daha rahattı ya.
Aynen.
Burada pek bir rahat şey yok yani. Buranın iş yükü daha biraz fazla. Halbuki küçük şehir dersin değil mi?
Aynen.
Oranın nüfusu var 4 milyon 5 milyon. Burası toplasan 150 bini geçmez. Ama sağ olsun iş yükü daha fazla ama yapacak bir şey var. Yok.
Allah kolaylık versin inşallah.
Vatan sağ olsun. İşimizi yapacağız biz. Gücümüzü yapacağız. Eve geleceğiz yorgun argın. Bir saat 2 saat uyuyacağız. Sonra size zaman ayırmaya çalışacağız. Önceden sistem güzeldi. Bir gün çalışıyorduk, bir gün evdeydik. Şimdi öyle değil. Çoluğumuza çocuğumuza da az zaman ayırmaya başladık. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu zorlukları biliyorum.
Sen evde olmayınca vloglar bile aksıyor. <laughs>
Vallahi öyle, yapacak bir şey yok. Çünkü sen iki çocukla mı ilgileneceksin, evini mi düzenleyeceksin, vlog mu çekeceksin? Onun için hakkını helal etsin izleyenlerimiz de o konuda. İstersen kapanışı da yap Mervoş.
Tamam.
Reklamları atlamayın, görüşürüz.
Efe benim yerime geldi bile.
Reklamları atlamayın diyor bak geliyor. Bir de reklamları atlamayın. Söyle bak.
Bizleri izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Alın.
Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.